Evet, hayırlı akşamlar. Dünyaya insan olarak gelinir, insanca gitmek içindir. Sessizdir dinlenip nefise verir, nefesi bitirir. Şimdi ses derindendir, çok derindendir. Aldın mı sabah avuçlarına suyu, çarpar durursun yüzüne. Bir an ayılır kalırsın, gölgedir düşen içine. Ama yine vurdu mu güneş yüzüne, kurutur gölgeni de savurur senin tersine. Ardında kalır, serilir olduğu yere, toprak, su, okyanus gibi girdap, akıntıların coştuğu noktalardayım. Ellerimi vurum önümdekine yeter deyip gitmem lazım kafamın dikine. Ayaklarımın bastığınca, soluğumun aldığınca, uzak uzaklara, insanların bana kör olduğunca, alırım güneşini de giderim, giderim, alırım güneşini de giderim buralardan da. Yüce Allah'ın aşkı inceltimsi, zarifletimsi, hafifletimsi, eşitletimsi. Sen sanma ki Yüce Allah'ın aşk ölümünden gayrisi sana mücelladır mazisi. Güzele güzel demesini bilmeyene güzel denmez. Bir de güzel olmayan mı var? Gün yüzünü gösterince cıvıltılarla, akıl yürekte kalmaz gösterince cıvıltılarla, akıl yürekte kalmaz bilirim. O da gider bilmeden bir yerlere bazen. Çay kokusu yürekte kalmaz bilirim. O da gider bilmeden bir yerlere bilirim. Ve baş başa kalır. Ve baş başa kalır kalbim anılarla, yüreğim anılarla. İki dem baş başa kalırız. Yüreğim ve anılarla. Kendinize iyi bakın.